Merhaba, Eski Said makalelerinden geçen hafta ilk bölümünü paylaştığımız Leman-ı Hakikat ve İzale-i Şübehat, Hakikat Parıltısı ve Şüphelerin İzalesi başlıklı makaleye devam ediyoruz. Vehim, itiraz, bu cemiyete istihsanen intisap edenler, o cemiyeti benimseyerek, beğenerek, kabul ederek ona üye olanlar neyle muazzaf olurlar, neyle vazifeli olurlar? İrşat, cevap iki vazifesi vardır. Birincisi, kendi nefsiyle cihad-ı ekberde bulunmak. Büyük cihat, kendi nefsiyle yapılan cihattır. Yani şeriat-ı garraya ittiba, şeriata uymak ve sünnet-i Ahmediye'yi, Peygamberimizin sünnetini ihyaya azmi kat'i ile teşebbüs etmektir. Kat'i bir karar ve azimle teşebbüs etmektir. Şeriata uymak ve sünneti yaşamak. İkincisi, sair müminleri uhuvvet ve muhabbete davet. Diğer müminleri kardeşlik ve muhabbete davet ve sakin ve sabit olan uhuvvet ve muhabbeti diniyeyi, dinin muhabbetini ve kardeşliğini ihtizaza getirerek, o sükunet halinden çıkarıp harekete geçirerek tezyit ve ishar etmektir. O kardeşlik ve muhabbeti arttırmak ve görünür hale getirmektir. Bu cemiyete resmen intisap, üye olmak yalnız defteri mahsusuna kaydettirilmekle değildir. Üye defterine kaydolmakla bitmez. Belki rapt-ı kalp, kalbin tam bir irtibatla bağlanması o manaya ve istihsan ve teveccühledir. O hedefleri tam anlamıyla benimsemek ve onlara yönelmektedir. Zira bu ittihat ruhani ve manevidir. Suri ve cismani değildir. Şekli ve cismani bir ittihat değildir. Tearüf-ü ruhani kafidir. Ruhani, manevi bir yakınlaşma, bir tanışma, bir kaynaşma yeterlidir bu mananın tahakkuku için. Vehim, bir başka itiraz. Bu mukaddime olan cemiyet, İttihad-ı Muhammedi Cemiyeti, maksat olan hakikat-ı İttihad-ı Muhammediye'ye bir numune ve maakes, aksettiği bir ayna ve hüsnü misal olmak lazım idi. Halbuki sizin perişan halinizi temaşa edenler o hakikat-ı ulviyenin şulesini göremiyorlar. Şimdi burada farklı bir yerden itiraz geliyor. Diyorlar ki bu İttihad-ı Muhammedi manasının hakikati olan bir husus var. Ona bu cemiyetin numune olması, ayna olması ve hüsnü misal güzel bir örnek olması gerekiyordu. Halbuki sizin haliniz hiç de öyle göstermiyor. Ve sizin perişan halinizi temaşa edenler o ulvi hakikatin ışığını göremiyorlar. İrşat, cevap, evet, şems-i hakikati ittihada karşı, ittihadın hakikat güneşine karşı şimdiki cemiyet, İttihad-ı Muhammedi Cemiyeti o madenden çıkmış elmas parçasıdır. Daha saykal vurulmamıştır ki, üzerine bir cila vurulmamıştır ki onun misali içinde görülsün.
İnşallah bir seneye kadar ulemanın himmetiyle aktar cihanda telellü edecek. O parıltılarını göstermeye başlayacak. Ulemanın himmetiyle dünyanın her tarafında parlayacak. Şayet bu parça kırılsa da daha büyük ve müşaşa, daha büyük ve şaşalı binlerce parça ve makez bulunacaktır. Zaman içinde o dediğiniz halden çıkılacak ve İttihad-ı Muhammedi manasının gerçek hakikatini aksettiren tablolar görülmeye başlanacak. Efradı ne kadar müteferrik olsa, ayrı ayrı olsa müştemi gibidir, toplanmış gibidir. Zira bu cemiyetin nizamatı şeriatla müesses. O cemiyetin düzenini kuran prensipler, kurallar şeriatla tesis edilmiş ve münasebatı ruhani olduğundan, ilişkiler, münasebetler ruhani, manevi olduğundan, cemi dünya, dünyanın tamamı onlara nispeten bir meclis-i vahid gibidir. Dünyanın hepsi bir tek meclis gibidir. Sair cemiyetler gibi sureten içtima ve müdavele efkar ile nizamat namıyla bid'atları icat etmeyecektir. Diğer cemiyetler gibi şeklen toplanıp fikir alışverişiyle düzen ve kural adıyla bir takım uygun olmayan şeyleri icat etmeyecektir. Lakin hademelerin hidamatına ait, hademelerin, hizmet edenlerin o hizmetlerine ait bazı nizamat-ı mahsusası, özel kuralları olabilir. Hem de bu cemiyetin aktardaki erkanı meyanındaki, dünya genelindeki erkanı, esasları meyanındaki münasebat-ı ruhaniyeyi, ruhani münasebetleri nazarı akıl ile görebilseniz, mirat-ı mücella gibi, parlak bir ayna gibi o hakikat-ı ulviyenin misali size aksedecekti. Bunu görebilmek için tabii o ruhani manzarayı, o hakikatleri görebilmek lazım. O münasebatı teşkil eden o nurani silsilelerden Turuk-u Aliye-i Meşayihin, şeyhlerin yüksek tariklerinin silsilelerini bir misal olarak gösteriyorum. Sadece biri bu. O nurani zincirlerden, silsilelerden biri. Onların yapmış olduğu manevi hizmetler ve etraflarını aydınlatan irşatları. Bir başka vehim, şimdiki zamanda terakkiyata ve saadet dünyeviyeye sarf himmet lazımken, ilerlemeye, kalkınmaya ve dünya saadetine himmeti sarf etmek lazımken, böyle taassup ve teşettütü, taassubu ve dağılmayı intac eden, netice veren din meselesi meşrutiyette esas tutulsa bazı mehaziri, bazı mahsurları intac eder. Meşrutiyette din diye hareket edilirse, esas tutulursa bazı mahsurlar doğar bundan diyerek yine esas kafalarındaki itirazı dile getirmişler.
Ve buna cevap olarak İrşad, dünyada tedennimizin, gerilememizin sebebi dinimize riayetsizliktendir. Hem de intizam-ı idareden ziyade tehzib-i ahlaka muhtacız. Ahlakımızı güzelleştirmeye muhtacız. İdareyi tanzimden önce buna ihtiyacımız var. Mühezzib-i ahlak da dindir. Ahlakı güzelleştiren de dindir. Dünya için din ihmal olunmaz. Biz vatanı din ve harameyn için severiz. Harameyn, Mekke, Medine, Kabe ve Mescid-i Nebevi, kıblemizin olduğu yerler. Dünyayı da din için imar edeceğiz. La hayra fi dünya bila din. Dinsiz dünyada hayır yoktur. Madem ki meşrutiyette hakimiyet millettedir, mevcudiyeti milleti göstermek lazımdır. Milletimiz ise yalnız İslamiyettir. Zira anasır-ı İslamiye'nin, İslam unsurlarının revabıt ve milliyetleri İslamiyet'ten başka Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın evlatlığıdır. Bunu daha evvel de defaatle tekrar tekrar okuduk ve konuşmalarımızda da her vesileyle tekrarladık. Mevcudiyeti milleti göstermek lazımdır. Milliyetimiz ise yalnız İslamiyettir, kavmiyetçilik değildir. İslam unsurlarının aralarındaki irtibatı sağlayan şey ve ortak milliyetleri İslamiyet'ten başka Nuh Aleyhisselam'ın evlatları olmalarıdır. Nasıl ki az bir ihmal ile tavaif-i muluk temelleri atıldı, dinin az ihmali ile tarihte ayrı ayrı kavmiyet esaslı ve şahıs esaslı beylikler oluştu. Ayrılık meydana getirdi bunlar ve on üç asır evvel İslamiyet'in darbesiyle ölen asabiyet-i cahiliye ve kavmiyeyi ihyaya başlamasıyla fitneyi ikaza başladı. on üç asır evvel İslamiyet gelerek bu kavmiyet rabıtalarının yerine din kardeşliğini ikame etti ve fitneyi de bu şekilde bitirmiş oldu. Evet, bu manalar hep söylediğimiz gibi bugün de ihtiyacımız olan manalar, hakikatler. Dolayısıyla bu hususları çok çok okumamız, anlamamız, yaşamamız ve anlatmamız gerekiyor ve topluma mal etmemiz gerekiyor. Müslümanlara özellikle mal etmemiz gerekiyor ve bütün dünyaya, bütün insanlığa da duyurmamız gerekiyor. Çünkü bu ölçülere, bu hakikatlere herkesin ihtiyacı var. Devam etmek duasıyla.